Berk Bey, yine bir lansmanda beraberiz. En son 14 Eylül 2023'te Renaulution projesinde bu araçları görüp aslında Dacia'nın gideceği yönü görmüştük.
Evet.
Siz neler söyleyeceksiniz? Dacia nereye doğru gidiyor? Neler vaat ediyor tüketicilerine? Özellikle bizi heyecanlandıran, belki de Türkiye'nin otomobili olmaya aday bir Spring Electric var. Neler söyleyeceksiniz bunlarla ilgili?
Evet Murat Bey, öncelikle ben çok teşekkür ediyorum. Bu kadar büyük yoğunluğunuzda sizi çünkü yakından takip ediyorum. Bizi kırmadınız, davetimize katıldınız. Avusturya, Viyana'ya geldiniz. Bu güzel ortamda biraz soğuk olmakla beraber bizle birlikte oldunuz. Söylediğiniz gibi Dacia bize çok heyecan veren bir marka. Çünkü ben kişisel olarak Dacia'nın Türkiye'nin markası olduğuna ve Türkiye'de daha yolun çok başında olduğuna inanıyorum. Biz Dacia markası altında sattığımız modellerle yaklaşık 10 yıldır Türkiye'deyiz ve işte bugün Nisan sonu itibariyle, Mayıs'tayız şu anda, Nisan sonu itibariyle yaklaşık 16 bin adet Dacia sattık Türkiye'de. Bununla beraber toplam 520 bin adetlere koşuyoruz şu anda Türkiye'de. Yani yarım milyon adet hedefimiz vardı. Bunu geçtik. Türkiye'de şu anda Dacia markasını binek araçta 4. marka haline getirdik. Toplam pazarda 8. marka haline getirdik. Binek araçta bazen 4 oluyoruz, bazen 5 oluyoruz. Pazara göre değişiyor. Ancak çok başarılı bir şekilde gidiyor. Hızlı adımlarla gidiyor. Bunun nedeni gerçekten bu markaya gönül verenler, bu markaya alışanlar markayı bırakamıyor. Ben bir genel değerlendirme yapıp sonra ürün özeline gireceğim. Çünkü bir kere rahat ulaşılabilir bir araç. Türkiye'de maalesef yaşadığımız enflasyon nis koşullarda paranın satın alma gücüyle eşleşip fayda maliyet yaratabilecek yegane ürünlerden bir tanesi bu. İkincisi aracın maliyeti, yani cost to car anlamında bir sistemle üretildiği için bütün Renaulution konsepti altında Dacia'da kendisi için bir yeni faz, bir yeni yol belirlediği için bütün bu sürecin olumlu yansımalarını araç üstünde görüyoruz. Özellikle Biliyorsunuz yeniden dönüştürülmüş malzemelerle yapılan üretim söz konusu Dacia modellerimizde. Bu bakımdan çevreye de son derece saygılı ve böyle olunca tabii maliyet ciddi anlamda ucuzluyor. Bu tüketicilerin karar vermesinde özellikle çok büyük bir etken. Üçüncü faktör, teknik olarak bu segmentte olabilecek bir araba üstünde düşünebileceğiniz, düşünemeyeceğiniz bütün enstrümanlar araç üstünde var. Dolayısıyla fayda maliyeti çok yüksek bir araç bu anlamda. Biraz evvel altını çizdiğim gibi. Tasarımları mükemmel. Örneğin yeni Jogger tasarımımız çok beğenildi. Dacia Jogger tasarımı ve Türkiye'de ciddi anlamda hızlı bir şekilde gitmeye başladı. Duster'la zaten biliyorsunuz yıllardır SUV pazarının lideriyiz. Şimdi Spring'le, Dacia Spring'le artık Dacia markası ben elektrikli araç pazarında da varım diyecek. Ve bunu fiyatıyla diyecek, teknolojik üstünlükleriyle diyecek, gücüyle diyecek, menziliyle diyecek. Bu bir şehir içi aracı. Yani bunu öncelikle kabul etmemiz lazım. Bu bir mobilite aracı. Bu mobilite ihtiyacına direkt hizmet eden bir araç. Bunun yanında tabii Dacia büyük gelişim içerisinde. Örneğin bu gelişim üretimden işte pazarlamaya kadar bir sürü alanda devam ediyor. O kadar güveniyoruz ki bu araca, Türkiye'de satılan bütün Dacia modellerine 5 yıl garanti veriyoruz Mayıs olarak. Dolayısıyla tüketiciler hem o yağın hem Mayıs'ın gücünü bu araçlarda, bu markada hissetsinler diye. Bu desteğimiz de devam edecek bu arada. Dolayısıyla Spring bunun içerisinde çok büyük bir önem kazanacak. Zira Haziran sonu Temmuz itibariyle biz bu aracı Türkiye'ye ağırlıklı olarak getirip satmaya başlayacağız. Temmuz sonunu belki bulabilir ve bu tarihten itibaren de önemli bir availability, önemli bir adetle Türkiye'ye gireceğiz. Pazara sunacağız bu aracı. Çok güzel fiyatlarla bunu yapacağız. Türkiye lansmanımızda da zaten bunu kendi gözlerinizle göreceksiniz. Ve ikinci dönemde, 2023'ün ikinci döneminde Dacia Spring Türk elektrikli araç pazarının şampiyonu olacak. Hemen bir şey daha ekleyeyim. Avrupa'da lanse edildiği, pazarlamasının yapıldığı andan itibaren 110 bine yakın sipariş aldı bu araç. Bunu Avrupa'da çok heyecanla bekliyor bu anlamda. Dolayısıyla Türkiye'de yeni bir başarı öyküsü yazmaya hazırız diyebilirim.
Dacia Spring Türkiye'nin yeni elektrikli otomobili diyebilir miyiz?
Kesinlikle öyle.
Evet, Spring Electric'in içindeyiz. Electric 65 yeni motoruyla biraz daha performanslı, kontak anahtarıyla çalışıyor. Kontağı açtık. Ready yazısını gördük. Vitesimiz burada yuvarlak bir mandal gibi düşünelim bunu. Çeviriyoruz. Drive modunu alıyoruz. Hava şansımıza çok kötü. Bayağı bir yağışa yakalandık. Evet, son ayarlarımızı yapıp şimdi yola çıkıp Viyana Havalimanı'ndan güzel bir rotada aracı kullanmayı deneyeceğiz. Havalimanından şehir içine doğru gidiyoruz. Hava biraz yağmurlu, biraz da dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bu yollardan ilk kez geçiyorum ama ben size Dacia Spring 65'i anlatmaya başlayayım bu arada. Renault grubu CEO'su Luca de Meo tarafından Ocak 2021'de Renaulution programı açıklanmış ve Dacia'nın da gelecek vizyonu bu kapsamda anlatılmıştı. Şimdi Dacia'nın son haline, bu Extreme versiyonuna baktığımızda bize ne veriyor? Öncelikle ona değinmek lazım. Sade ama havalı, güçlü ve outdoor ve hem ekonomik hem de ekolojik değerleri ortaya koyuyor Dacia son dönemde. Bunu da zaten tasarım çizgilerinde görüyoruz. Elektriklenmesiyle beraber de ekolojik yapısının altı vurgulanıyor. Ekoloji demişken Euro NCAP değil ama Green NCAP'ten 5 yıldız aldığını söyleyebiliriz. Çünkü çevreci bir otomobil olarak karşımıza çıkıyor. Tam şehir içi otomobili, onu söyleyeyim. Şehir içinde böyle kısa menzillerde kullandığınızda rahat edebileceğiniz kompakt, çok böyle minimal bir otomobilden bahsediyoruz. İçine bindik. İçerideki yapı 4 kişiyi alabilecek şekilde ama dediğim gibi yapısı nedeniyle de çok kompakt bir otomobil karşımızda. Dacia Extreme'de yeni malzemeler ve yenilikçi özelliklerle outdoor esintilere sahip bir tasarım olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar iki adet renkle beraber birleşiyor. Bir tanesi zaten çevreyi çok iyi anlatan yeşil rengi ve yine bir mavi rengi var. Bu da Spring'de karşımıza çıkıyor.
Tüm yollara optimum uyum içinse araçlarda Sandero Stepway Extreme ve Jogger Extreme'de standart olarak Extended Grip özelliği bulunuyor. Onu aracın içinde görebiliyorsunuz. İki tekerlekten çekişli bir aracın zaman zaman yaşayabileceği tutunma problemlerini bertaraf etmek için kullanılacak bir sistemden bahsediyoruz. Bir diğer dikkat çeken detay ise uyku paketi. Bunu da özellikle Jogger'da 5 ve 7 kişilik versiyonda kullanılabiliyor ama 7 kişilik versiyonda 3. sıra koltukların çıkarılması gerekiyor. İşte bu uyku paketi otomobilinizi çok kısa sürede bir karavana dönüştürüyor diyebilirim. İki kişi için gayet uygun bir uyuma alanı size sağlıyor. Bir de blackout paketi var. Bu blackout paketi de camların tamamen karartılmasını, içerisinin ışık almamasını ve tabii ki mahremiyeti de sağlamış oluyor. Yukarı doğru 60 santimlik bir boşluk kalıyor. Ölçüler aslında gayet yeterli. 1.30 genişlik var, 1.90'da boyu var. Birkaç dakika içinde de bu paketi kurabiliyorsunuz. Bu uyku paketini arkada kurduğunuzda Jogger'da alt tarafta 220 litrelikte bir saklama haznesine sahip oluyorsunuz. Yine eşyalarınızı buraya koyabiliyorsunuz. Yani bagaj tamamen iptal olmuyor. Aracın dış tarafına baktığımızda Extreme pakette dikkat çeken detaylar var. Bu nedir? Bakır kahverengi rengi. Kapı aynalarında, jant kapaklarında ve bagaj kapağındaki Dacia logosunda bakır kahverengi rengi uygulanmış olarak görüyoruz. Bir de tabii ki topografik dekoratif öğeler var. Onu da dışarıda yine Dacia'nın logosunun hemen altında paspaslarda görebiliyoruz. O topografya haritasının şekillerinden esinlenmişler. Dediğim gibi böyle daha outdoor kimliğini ortaya çıkarmak için yapılmış detaylar. Sandero Stepway ve Jogger'da 16 inç ve Duster'da 17 inç parlak siyah alaşım jantlar sunuluyor. Bunlar da dışarıdan baktığınızda gayet güzel gözüküyor ama tabii ki kaldırıma fazla yanaşmamanız gerekiyor. Bu jantları biraz korumanız gerekiyor. İç tasarımda ise döşemeler yine dikkat çekiyor. Yeni micro cloud döşemeler hem ömrü uzun hem de temizlenmesi ve bakımı kolay kumaşlar olarak karşımıza çıkıyor. Bir de döşemelere baktığınızda logoları da yine bunda görebiliyoruz.
Şimdi içinde bulunduğumuz Dacia Spring 65'ten size bahsedeyim. Dacia Spring 65 elektrikli versiyonuyla bu Temmuz ayında Türkiye'de satışa sunulacak. İlk kez 2021 yılında lanse edilmişti ve o günden bugüne tüm dünyada 110 bin adetlik bir sipariş aldı. Bu da onun aslında beğenildiğinin bir göstergesi. 2022 yılında yeni marka kimliğiyle piyasaya çıktı. Şimdi 2023'te geliştirilmiş motoruyla beraber karşımızda bize bu motor seçeneği gelecek. Aradaki teknik detayları da size anlatacağım. Dacia Spring elektrikli ulaşımı aslında herkese yaymak için tasarlanmış bir araç ve genellikle ailede ikinci araç olarak da karşımıza çıkıyor. Spring kullanıcılarının büyük çoğunluğu aracını evde şarj ediyor. Bu da onlara tabii ki ekonomi sağlıyor. Biliyorsunuz dışarıda şarj etmenin maliyeti evde şarj etmeye göre oldukça yüksek. Dolayısıyla evde şarj ederek daha ekonomik sürüşlere imza atabilirsiniz. Ölçülen verilere göre bir Spring kullanıcısının aracını ortalama 26 km bölü saatte kullandığı ve günlük ortalama 31 km yol yaptığı tespit edilmiş. Buradaki menzillere baktığımızda ise bize reel verilerde bu bataryayla, küçük bir bataryası var bu arada, 188 kilogramlık bir küçük bataryaya sahip. Bu bataryayla 5 saatte ev tipinde şarj oluyor 7.4 kW'la. Bununla günlük olarak 160 ile 200 kilometre arasında bir menzil sunabileceğini görüyoruz. 1 kW'la 8 kilometrenin üzerinde bir sürüş imkanı sunduğu için en ekonomik elektrikli otomobillerden biri olduğunu da söylemek mümkün. Performansı artırılmış dedik ama elektrikli otomobile göre 0-100 hızlanması 13.7 saniye olarak karşımıza çıkıyor. Bu da aslında bir elektrikli otomobilden beklemediğim kadar uzun. Nedeni şu, küçük bir bataryaya sahip, daha çevreci olması hesaplanmış, daha ekonomik olması hesaplanmış ve tabii ki daha ulaşılabilir olması hesaplanmış. Türkiye'de de geldiğinde fiyatının erişilebilir bir rakamda olması şu anda planlanıyor ve açıklandı bu şekilde. Bakalım net rakam ne olacak? Tabii ki onu da satılırken göreceğiz. Aracın fabrika verilerine göre WLTP'de karma kullanımda 220 kilometreye varan bir menzil açıklanıyor. Eğer şehir içinde kullanırsanız bu rakam 310 kilometreye çıkıyor. Bu tamamen sizin aracı ne kadar yüklü kullandığınız, nasıl kullandığınız, hangi şartlarda kullandığınız, klimanın açık olup olmadığıyla çok alakalı. Klima kullanımı elektrikli araçlarda menzili etkili bir şekilde düşürüyor. Son olarak size tüketiminden de bahsedeyim. 13.9 kW'lık bir 100 kilometre menzili var.
Dediğim gibi bu düşük tüketim verisiyle yeterli sayılabilecek bir menzile kavuşuyor Spring 65. Şu an Viyana merkeze doğru havalimanından gidiyoruz. Tabii ki hava ve yol şartları biraz olumsuz bizler için, test yapmak için. Daha fazla yola konsantre olmak gerekiyor. Hem de trafiği kontrol etmek gerekiyor. Ayrıca yolu da ilk defa geçtiğimiz için keşfetmemiz gerekiyor. Hangi sapaktan sapacağız gibi detaylara bakmamız gerekiyor. O yüzden ben daha fazla sözü uzatmayacağım. Testimizi burada noktalayacağım. Spring 65 Türkiye'ye geldiğinde daha uzun, daha detaylı yine inceleme imkanımız olur. İstanbul içinde ne yapabildiğimize de bakarız. Orada sizlerin sorularıyla beraber de bir sonraki testimizde daha detaylı bir anlatımla karşınızda olabiliriz. Şimdilik hoşça kalın diyorum ve Viyana'daki Spring 65 testimizi ve Dacia serisinin ekstrem donanımlarını incelediğimiz bu seyahati burada noktalıyoruz.